Geçen haftaki haber videomda haftaya Superman fragmanının resmen yayınlanacağını söylemiştim ve dediğim gibi oldu. Fragman yayınlandı ve gerçekten de D C evreninin geleceğine ışık tuttu diyebilirim. Yani birçok detay gözler önüne çıkıyor. James Gunn'ın kaleme aldığı bu yeni Superman hikayesi D C U'nun umut dolu bir başlangıç yapması adına büyük bir fırsat sunuyor. Yayınlanan fragman, çizgi roman hayranlarının Superman'e duyduğu sevgiyi pekiştiren unsurlarla dolu. Mesela karakterin iyimser duruşu, sevilen yan karakterler ve bin dokuz yüz yetmiş sekiz yapımı Superman filminden John Williams'ın ikonik müzikleri. Fragman ayrıca D C U'nun başlangıcını şekillendiren pek çok önemli detayı da gözler önüne seriyor. Superman'in ekip arkadaşları, evrenin diğer süper kahramanları gibi. O yüzden birazdan size fragmandan on beş önemli detayı açıklayacağım. Siz yine de başlamadan önce abone olmayı unutmayın. Muhtemelen fragmanı ilk açtığınız anda direkt olarak şu soruyu soruyoruz. Superman neden kanlar içinde? Superman'in fragmanı kahramanın karla kaplı bir araziye sert bir şekilde çakıldığı çarpıcı bir sahneyle açılıyor. Yerde yaralı, kanlar içinde ve morali bozuk bir şekilde uzanırken yardım için sevimli hayvan dostuna sesleniyor. Bu görüntü Superman'i bu denli savunmasız bırakan olayın ne olabileceği sorusunu gündeme getiriyor. Ancak eğer herhangi bir Superman filmini izlediyseniz yanıtın aslında çok kolay olduğunu biliyorsunuzdur. Lex Luthor. D C Comics'in efsanevi kötü karakteri ve Superman'in baş düşmanı olarak bilinen Luthor, başrol kahramandan sonra filme katıldığı onaylanan ilk karakterdi. Fragman da Nicholas Hoult'un canlandırdığı Lex Luthor'a dair ilk resmi görüntüyü bizlere sunar. Yönetmen James Gunn'ın açıklamalarına göre Luthor'ın Superman'e duyduğu derin nefret onları şiddetli bir çatışmaya sürüklüyor. Yani o yüzden açılış sahnesinde Superman'i kanlar içinde görüyoruz. Hemen ardından ana karakterimizin Clark Kent olarak sivil hayatına dair önemli detaylar görürüz. Yani kelimenin tam anlamıyla hikayenin insani yönünü. Yönetmen James Gunn, Clark'ın ve çevresindekilerin Superman mitosundaki yerini çok iyi kavradığını her fırsatta dile getirmişti. Yani diğer Superman filmlerinde olduğu gibi Superman'in ana hikayesi arka plana atılmayacak. Onun normalde bir insan hayatı yaşadığını sık sık filmde göreceğiz. Zaten yine bir sonraki sahnede David Corenswet'in canlandırdığı Clark Kent, Daily Planet'e adım atarken görünür ve saf kişiliğini sergiler. Hemen ardından Clark ile Rachel Bonach'ın hayat verdiği Lois Lane'in arasında geçen anlamlı bakışmalar ortaya çıkıyor.
Yani bu sayede aslında ikilinin çoktan sevgili olduklarını görüyoruz. Yani filmde Clark Kent'in Lois Lane'e açıldığını hiçbir zaman göremeyeceğiz ki bu iyi bir şey. Yani bir şeyi kırk kere görmemize gerek yok. Bir başka dokunaklı sahne de Clark Kent ailesinin çiftliğinde yaşanır. Evlatlık babası Jonathan Kent'in yanında oturuyor. Bu sahne Clark'ın karakterinin temelini oluşturan değerleri ve aile bağlarını vurgular. Superman'in olağanüstü güç, hız ve dayanıklılık gibi özelliklerinin yanı sıra bu insani ve duygusal yanların da sergilenmesi karakterin derinliğini ve hikayenin duygusal çekirdeğini güçlendiriyor. Hemen ardından Clark ve babası Jonathan Kent'in yer aldığı sahnede ilginç bir detay göze çarpar. Bu sahne muhtemelen bir flashback. Yani muhtemelen Superman'in yaşadığı geçmişi görüyoruz ki bu da az önce bahsettiğim tekrarlama için iyi bir şey. Çünkü Superman'in geçmiş hayatını kırk kere görmemize gerek yok. Böyle flashbacklerle anlatsa bizim için yeterli. Flashback olduğunu da Clark'ın birkaç saç modeli denemesinden anlıyoruz. Ayrıca Jonathan'ın da filmde günümüzdeki olay örgüsünde yer aldığına dair herhangi bir ipucu bulunmuyor. Bu da Kent çiftliğinde geçen sahnelerin tamamının geçmişe dönük olarak sunulabileceğini düşündürüyor. Süper kahraman filmlerinin özellikle Altın Çağ çizgi romanlarının bir klasiği olan gizli kimlikler ve bunların ilişkilerde yarattığı karmaşa Superman fragmanında da kendini gösteriyor. Fragman, Lois Lane'in hem Clark'ı hem de Superman'i farklı sahnelerde öptüğünü vurguluyor. Bu detay Lois'in ya filmin ilerleyen bölümlerinde Clark'ın Superman olduğunu keşfettiğini ya da hikayenin başlangıcında bu sırrı zaten bildiğini düşündürüyor. Superman fragmanından önceki en büyük sürprizlerden biri Krypto isimli köpeğin dahil edilmesiydi. Eğer bilmiyorsanız D C evreninde çoğu süper kahramanın bir evcil hayvanı var. Krypto da Superman'in köpeği ve gerçekten neredeyse aynı güçlere sahip. Ben ilk başta dahil edildiğinde muhtemelen Krypto'nun hemen öyle güçlere sahip olacağını düşünmüyordum. Ancak fragman bizi gerçekten yanılttı. Superman yerde kanlar içindeyken köpeği Krypto'ya seslenir ve o da çağrıya yanıt vererek süpersonik bir hızla koşarak yaralı Superman'i güvenli bir şekilde eve taşır. Yani evet, muhtemelen filmde Krypto uçma, üstün dayanıklılık, lazer görüşü ve dondurma nefesi gibi olağanüstü yeteneklere sahip olacak. Evet, Superman fragmanında Lex Luthor baş kötü olarak öne çıksa da başka tehditler de izleyicilere tanıtılıyor. Bunlardan biri büyük ihtimalle Lex ile bağlantılı olan ve iki bin yirmi dörtte James Gunn tarafından yayınlanan Superman'in ilk resmi görsellerinde ipuçları verilen bir cihaz. Metropolis'in gökyüzünde süzülen, yere doğru lazer ışınları gönderen devasa bir göz benzeri makine. Fragmanda da bu makine birkaç kez gösteriliyor.
Yani bu makinenin filmde Superman'in en büyük düşmanlarından biri olacağını söyleyebilirim. Bunun ötesinde fragmanda bir devasa yaratık daha görüyoruz. İsmi Kaiju. Ateş püsküren, dev bir solucanı andıran bir canavar. Superman'in alevlerine direnip sonrasında güneşe doğru yükseldiği bir sahneyle dikkat çekiyor. Görünen o ki iki bin yirmi beşteki Superman filmi Lex Luthor'ın yanı sıra farklı ve zorlu düşmanlarla dolu olacak. Superman'in bu filmde yalnız başına, yani tek baş kahraman olmayacağı en baştan beri biliniyordu. Nathan Fillion Superman filminde D C U'nun bir diğer güçlü ismi olarak sahne alıyor ve fragmanda hayranlara ilk kez tanıtılıyor. Fillion, Green Lanterns ekibinden Guy Gardner'ı canlandırıyor ve bu film iki bin yirmi altıda çıkacak Lanterns dizisi öncesinde izleyicilere uzay polisi gücünü tanıtmaya amaçlıyor. Fragmanda onu çok sık göremesek de bir sahnede yüzünü kullanarak Superman'e bağıran bir gruba ışın gönderdiği kısa bir sahne var. Superman'in hikayesinde önemli bir rol üstlenen diğer bir destekleyici kahraman ise Hawkgirl. Bu güçlü karaktere Isabella Merced hayat veriyor ve Superman fragmanında Fillion'ın Green Lantern'ından farklı olarak aksiyon dolu bir sahnede karşımıza çıkıyor. Hawkgirl fragmanda gökyüzünde süzülürken düşmanlara karşı ikonik topuzunu başının üzerinden kaldırarak savurur. D C Comics evreninde Adalet Birliği'nin kilit üyelerinden biri olan bu karakter, Superman sonrasında daha büyük maceralara yelken açma potansiyeline gerçekten sahip. Yani Black Adam'daki diğer karakterler gibi olmayacak. Eddie Gathegi hayat verdiği mister Terrific, David Corenswet'in Superman'i ile aynı kadroda yer alan bir diğer kahraman. Fragmanda mister Terrific'in Superman ile karşı karşıya geldiği bir sahneye tanık oluyoruz. Bu sahne muhtemelen D C U'daki diğer kahramanlar ile Superman'in arasındaki farkı anlamamız için koyulmuş. Fragmanın ilerleyen anlarında mister Terrific'in icat ettiği robotik T-Sheepers'ın düşman ateşine karşı bir kalkan görevi gördüğü gösteriliyor. Yani bu anlattıklarımdan bile karakterin aslında bir tür kötü mucit olduğunu anlayabiliyorsunuz. Superman fragmanında bir sahnede yaşlı, kırışık bir yüze sahip ve uzaylıyı andıran bir karakter beliriyor. Bu karakterin filmde Superman'in yanı sıra yer alacağı kesinleşen son D C kahramanlarından biri olan Metamorpho olduğunu söyleyebilirim. Metamorpho bedeni değiştirerek çeşitli kimyasal bileşiklere dönüşme yetisi kazanan bir adam. Her ne kadar Superman filmdeki rolü hakkında fazla bilgi verilmemiş olsa da fragman onun kendine özgü fiziksel yapısını gözler önüne seriyor.
James Gunn'ın bir Superman filmi yazacağı duyurulduğundan beri yönetmen kahramanı D C Comics'teki özüne sadık bir şekilde sunma arzusunu açıkça dile getirdi. Yani tıpkı Galaksinin Koruyucularında olduğu gibi tamamen karakterin özelliğine odaklanan bir yapım olacaktı. Ancak Superman filmi için bahsettiği üç farklı kelime daha var ve bu üç kelimeyi neredeyse her röportajda tekrarladı. Şefkat, nezaket ve sevgi. Superman bu nitelikleri eski moda olarak gören bir dünyada yaşatarak insanlara ilham vermeye çalışıyor. Yani günümüz teknolojisi ve günümüz aklıyla bu üç duygu eskisi kadar önemli değil. Ancak Superman bunu tekrardan geri getirmeye çalışıyor. Mesela ilk aksiyon sahnelerinden birinde Superman'in bir patlamadan küçük bir kızı koruyup zarar görmesini engellediği anı görüyoruz. Daha sonra savaşın yıprattığı bir bölgeye benzeyen bir yerde Superman'in sembolünü taşıyan bir bayrağa sımsıkı sarılmış bir çocuğun kahramanın adını tekrar ederek kurtuluş umuduyla ona seslendiğine tanık oluyoruz. Bu Superman'i evrensel bir umut ve ilham sembolü olarak mükemmel bir şekilde betimliyor. Ayrıca muhtemelen biliyorsunuzdur ancak yine de söyleyeyim. Superman'in o üstündeki S harfi aslında Superman anlamında değil. O S aslında umut anlamına geliyor. Bunun için farklı bir video yapabilirim, belli olmaz. Superman fragmanında D C Comics'in iki klasik unsuru incelikle işaret ediliyor. Bir sahnede Superman'in bir robotun parçalanmış bedenine yas tutarcasına diz çektiği görülür. Hemen ardından devasa bir buz yapısı kadraja giriyor. Bu sahneler Yalnızlık Kalesi'nin filmde yer alacağını ve fragmanda görülen robotun büyük ihtimalle Kelex olduğunu doğruluyor. D C Comics evreninde Kelex, Yalnızlık Kalesi'nin sadık bekçisi ve Superman'in Krypton ile bağını koruyan bir robot olarak bilinir. Bir hikayede Kelex'in Lex Luthor tarafından yok edildiği anlatılır ve fragmandaki bu sahne tam olarak bu olayı yansıtıyor olabilir. Bu durum Lex'in filmde Yalnızlık Kalesi'ni keşfederek Superman'i kendi sığınağında vuracağına işaret ediyor. D C'nin eski sinematik evreninde Henry Cavill'in Superman'i pek çok tartışmaya yol açsa da en dikkat çekici hikaye unsurlarından biri onun dünya ile olan karmaşık ilişkisiydi. Superman'in bu dünyada herkes iyi kalamaz sözleri bazılarına göre gerçekten karakterine aykırıydı. Ancak bu tavır insanların onu yalnızca bir uzaylı olarak görüp tüm çabasına rağmen ona öfkeyle yaklaşmalarından kaynaklanıyordu. Görünen o ki James Gunn'ın Superman'i de fragmana bakılırsa benzer bir temayı ele alacak. Bir sahnede Superman'i öfkeli bir kalabalığın arasından sessizce yürürken kendisine fırlatılan nesnelere aldırış etmeksizin bir binaya girdiğini görüyoruz. Kalabalığın dışarıda toplandığı binada Superman'i gerçekten çok üzgün bir şekilde görüyoruz. Bu sahne Superman'in insanların kendisini reddetme temasını, yani Man of Steel'deki gibi ele alacağını gösteriyor. Superman filminde pek çok kahraman yer almasına rağmen fragman bu kahramanların Krypton'un oğlu ile uyum içinde olmayacağını ima ediyor.
Filmin setinden sızdırılan fotoğraflarda Terrific, Guy Gardner ve Hawkgirl gibi karakterlerin The Boys'taki gibi kurumsal yapıların parçası olan süper kahramanlar olduğu ve Superman gibi insanlara yardım etmeye adanmış bir grup olduğu görülüyor. Yani en azından bunu sızdırılan resimlerden görüyoruz. Bir diğer dikkat çekici detay ise hikayeye gizli bir D C kötü karakterinin dahil edileceğine dair ipucu verilmesidir. Superman'in Metropolis halkının öfkeli kalabalığından kaçmak için girdiği bina, fragmanda da görüldüğü üzere Stagg Enterprise'a ait. Superman binaya adım atarken logonun bir yansıması açıkça dikkat çekiyor. Peki siz bu Superman fragmanından tatmin oldunuz mu? Ya da en azından fragman için gerçekten beklentileriniz büyük mü? Bunun cevabını yorumlara yazın. Ayrıca oraya ek olarak filmde en çok Superman'i mi görmeyi bekliyorsunuz yoksa Krypto'yu mu? Bunu da belirtmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.